Merhaba sevgili hanımlar. Sarı Gelin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yüklediğim videolardan hemen haberdar olursunuz. Kanalımı yeni açtım. Destek olursanız çok sevinirim. Bugün sizlere bu oyamı yapılışını anlatacağım. Gerçekten yazmalarda çok şık, çok güzel duruyor, çok zarif duruyor. Hemen başlayayım ben. Biraz ördüm. Şu şekilde. Yazmam Cenk marka. İp numaramı da göstereyim. Altın Başak. Şu şekilde. Beyaz ipimin numarası yok. Tığım da 21 numara. Hemen şu şekilde başlayalım. Şöyle kısa bir örümcek çektim. 5 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. Hemen çeviriyorum. En dibe batıyoruz. Şu şekilde şuraya. Biraz sık çekmişim. Şu şekilde. Hemen 5 zincir daha çekiyoruz. 5. Hemen çektiğimizi bu şekilde çeviriyoruz. İçine batıyorum. Çiçek oluşturacağız küçücük. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvarlağın içine bir daha batıyorum. 2, bir dakika.
1 2 3 4 5. Hemen bir daha batıyorum. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 oldu. Bir tane daha yapacağım. 1 2 3 4 5. Şu şekilde çiçek oluşturdum. Hemen küçük bir örümcek oluşturuyorum. Çok da küçük değil aslında, şöyle. Şu şekilde. 1 2 3 boşluk bırakıp dördüncü zürafanın üstüne sabitledim. Bir tane de zincir çektim. Şu şekilde. Aralara 5 tane böyle çiçek yaptım. Hemen modelime başlayalım. Bundan hemen bir hafif bir uzun daha bir örümcek daha yapıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. 3 4 5 6 7. Çeviriyorum. Şuraya dibe battım. Kapattım. 1 2 3 zincir. Bir kere doladım. Bunu bu şekilde çeviriyorum arkasına. Şu şekilde hemen örümceğimin güzel durması için bu şekilde. Hemen içine batıyorum. 1 2 3. 3 kere de çıktım.
Hemen bir kere daha doluyorum. 1 2 3. Bir kere daha doladım. 1 2 3. Bu şekilde 7 tane batıyorum. 4 3 4 oldu. İlk baş çektiğimiz zincirle birlikte 4 tane oldu. Onu da sayıyoruz. 5. 5 6 7 1 2 3 zincir, bir kere doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 3 1 2 3 zincir çekiyorum. Tekrar 1 2 3 de çıkardım. Bir daha 3 zincir. 1 2 3 de çıkardım. Hemen bu şekilde 3 tane boşluk oluşturdum. 1 2 3. Sonra tekrar 7 tane sık iğne yapıyoruz. Dolayarak 1 6 tane daha yapacağız. Pardon. 2 oldu. 3. Tekrar 1 2 3. Bu şeyleri doladıktan sonra kısa kısa çıkartırsak, fazla uzatmazsak çok güzel olur. Çok fazla uzatmayalım. Şu şekilde 4 oldu. 5 6 tane bu şekilde yaptık. 7.'yi de 3 zincir çekerek 1 2 3 zincir çektim. Burayı dibe sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde hemen oluşturdum. Bu şekilde. Hemen yine aynı bu eşitlikte bir örümcek daha yapıyorum.
1, 2, 3, 4 boşluk bırakıp buraya sabitledim. Bu şekilde. Hemen bir çiçek daha yapalım. Hemen bir örümcek. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen ipimi şu şekilde çeviriyorum. Şuraya, en başa, şuraya, şuraya batıyorum. İpimi aldım içinden. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bunu hemen şu şekilde çevirip içine batıyorum. Bu şekilde içine 6 tane yaprak oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5 oldu. Bu da son 6. Altın çiçeğimi de yaptım. Hemen çiçeğim oluştu. Hemen 1, 2, 3 boşluk. Dördüncünün içine sabitledim. Hemen fazla uzatmayayım videoyu hanımlar. Hemen çiçeğimin örneğini başlayalım. Ben alttaki zincirleri, zürafaları üçer üçer çektim. Tığ battısını üçer üçer yaptım. Şu şekilde. Hemen çiçeğimin üstüne başlayalım. Ay pardon.
Hemen ipimi tığıma sabitliyorum. Buradaki en başa batıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir kere doladım. 1, 2, 3. 2, 3. Hanımlar bu şekilde içine 7'şer tane dolgu yapıyorum. Bir kere de 3, bir kere doladım. Bu şekilde. 4 oldu. 5, 6, 7. 7 tane bu şekilde doldurdum. Hemen bir zincir çekiyorum araya. Tekrar doladım. Şimdi ikinci boşluğumuza aynı şekilde 7 tane. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 7'şer tane içlerine doldurdum. Dolduruyorum. 4 oldu. Pardon. Bu şekilde. Ben hemen diğerini doldurup ondan sonra videomu devam edeyim. Hemen hanımlar ben de doldurdum. Buraya 6 tane yaptım. 7.'yi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Dibine sabitliyorum hemen. İpimi kesiyorum. Bu şekilde oluşturdum. Çok güzel bir model. Ben çok beğeniyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen yakayım. Biraz uzun kestim ipi.
Hemen şu tarafı da yakalım. Tamam. Hemen tepesine tekrar ipimi tığıma sabitliyorum. Hemen başlıyorum. Buradaki çiçeğimin şu ikinci çiçeğe içine şu şekilde ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen şöyle bir kere doladım. İlk baştaki şuraya, boşluğa, aralara battım. 1 2 3 3 kere de çıktım. 1 2 3 zincir çektim. Hemen tepesine bir tane pipirik oluşturdum. Şu şekilde. Hemen tekrar doluyorum bir kere. Hemen diğer boşluğa 1 2 3 1 2 3 tane zincir çektim. Hemen tepesine battım. Şu şekilde. 2 3 1 2 3 zincir. Hemen tepesine bir pipirik oluşturdum. Şu şekilde. Bir daha doladım. 1 2 3 2 3 zincir çektim. Hemen tepesine doladım. Bir daha 1 2 3. Bu şekilde bir tane daha.
Önce tekli çıkartıyorum. Sonra ikişer ikişer. 1, 2, 3 zincir. Tepesine battım. Hemen bir tanemizi birinin üst tepesi oluştu hanımlar bu şekilde. 3 tane zincir çekiyorum. 3. Şuradaki aradaki boşluğa olduğu yere batıyorum. Tekrar 3 tane daha zincir çekiyorum. İpimi tığımı bir kere doladım. 2 3 kere de çıkardım. 1 2 3. Tekrar aynı şekilde. Diğer arayı da aynı bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde. Hemen hanımlar, ben videoyu fazla uzatmadan tepesini tamamlayıp bitişini de göstereyim. Hemen ben bu şekilde sabitledim hanımlar. Dolgu çiçeğimin tepesinde oluşturdum. Hemen bitirdim, buraya sabitledim. Bir tane zincir çektim. Hemen şu diğer çiçeğimin yine aynı bir ikinci çiçeğin tepesine ipimi sabitliyorum. Bir tane zincir çektim, sabitledim. Tamam. Çakmakla yakıyoruz. Şurayı da yakalım. Şu şekilde oyamızı oluşturdum. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, altına güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız daha çok sevinirim gerçekten. Sizler için bu şekilde güzel oyalar videosu çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.